Herkese hayırlı günler. %80 şarjım var. 60 kilometre falan yapmışım %20 ile. Şarj başladı. Hemen bir Bodrum'dayız. Kahve molası. Kahvemizi alıp ya ne olur ne olmaz diye park yeri bulamadım. O yüzden şarja taktım. Şu şekilde hemen yolun kenarında. Hemen şarja taktım. Park yerinden kurtarıyor. Hazır yola çıkarken de gırtlak dolu çıkalım, ne olur ne olmaz yol hali. Buradan kaptıracağız. Artık geze geze gideceğiz. Yolla ilgili size bilgi vereceğim. Canım eşim de beni bekliyor. Arkadaşlar şarj dolmuş. Yetişemedik bile. Hemen yeni özellik, bu kapıya basılı tuttuğunuz zaman portun kilidini açıyor. %100 doldurduk şarjımızı. Bodrum'dan yola çıkıyoruz. Bakalım tüketimler nasıl olacak. Şu an yolun 100. kilometresindeyiz. Ortalama 100 kilometrede 13 kilowatt yakmış. Bu şekilde ayarladım bunu. Gördüğünüz gibi. Buraya da diğerlerini ekledim. Toplam 957 kilometre yapmışım. Şehir içinde falan da gezdim. Gelirken de hiç dikkat etmedim. Ortalama 15 küsür yakmış. Mükemmel bir değer. Dönüşte dikkat ederek dönüyorum. Şimdi navigasyon Söke'deki Supercharger'da bir 5 dakika şarj edersen Akhisar'a gidersin diyor. Ben onu pas geçeceğim. Çok rahat Akhisar'a yetecek çünkü. Gidişat bu şekilde. Bodrum'dan doldurdum Akhisar'a kadar hiç şarja takmadan gitmeyi planlıyorum. Ortalama 310 kilometre, 100 kilometresini geldik zaten. %76 şarjım kalmış. Hız sınırları içerisinde seyrimize devam ediyoruz. Bir de şeyi deneyeceğim. Mesela şarjdan bu yana 13,4 kilowatt yakmış. Gidip fulllediğimde buradaki veriyle eşleşecek mi? Onu merak ediyorum. Çünkü bana biraz eşleşmiyor gibi geliyor. Klimayı falan ortalama yakıta dahil etmiyor herhalde. Orayı tam anlayamadım. Ona bakacağız.
Evet arkadaşlar, 206 kilometre olmuş, %46 şarjımız kalmış. Akhisar yönünde gidiyoruz, İzmir'e geldik. Bodrum'dan çıkış yaptık. Tam 29 kilowatt yakmış. Bakalım Akhisar'a 100 kilometre var. %11 ile varırsın diyor. Ama tahminim daha yüksek varabiliriz. Biraz rampa çıkacağız. Yine yaklaşınca bilgi veririm. Yol biraz yoğun. O yüzden çok video çekemiyorum. Arkadaşlar Akhisar Supercharger çok doluydu. Hemen Akhisar'ın girişine geldim, 10 kilometre. Yani 20-25 dakika, 30 dakika bekleme süresi vardı. Ama bir baktım 9 dakika köfteci Ramiz var. ZES'e geldim. İlk taktığımda 170 kW veriyordu. Şu an 140 kW'la şarjım doluyor. 323 kilometre yol yapmışım. %15 şarjım kaldı. 14.8'de ortalama yakıtı var. Bilmeyenler için bilgi olsun. Akhisar'ın girişinde burası. Otobandan 10 kilometre. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şarj dolmuş. Tesla'nın kendi uygulamasında 48 kW aldığını gösteriyor. Benim de 48 kW yaktığımı gösteriyor ama şöyle bir terslik var. 53 kW enerji almışım. Yani onu tam çözemedim. Şarj doldu. Hiç Akhisar otobanda saatlerce kamp sandalyesi kurup beklemeye gerek yok. Hemen Akhisar'ın girişinde 8 kilometre mesafede şarj istasyonu var. Oraya gelebilirsiniz. Bodrum'dan bu yana da 47.8, yani 48 dersek 53 kW, 5 kW'lık bir sapma var. Bu neden oldu anlayamadım. Enteresan bir olay. Şimdi buradan tempoyu biraz yükselteceğim. Bu 14 kW'lık yakıt bir tık artacak. Bursa'da bir kahve alacağım. Öyle planladım. Oradan kahve alırken 5 dakika takarım. Öyle basa gaz gidebilmek için. Durum vaziyet o şekilde. Burası hemen Akhisar'ın girişinde.
Haritadan da bakarsanız görürsünüz. Köfteci Ramiz'in bulunduğu nokta ZES istasyonu var. Dediğim gibi kamp sandalyesi atıp yarım saat, bir saat beklemenin hiçbir manası yok. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Şarj doldu diye bildirim geldi. Yani bu kadar basit. Yine ayağımıza dolanmadı. Ne oldu? Benzinli araba olsaydı Akhisar'dan alır devam ederdim. Burada 7 kilometre şarj istasyonuna gelmek zorunda kaldım. Bana 1500 kilometre, 1600 kilometrelik yolda tek eksisi bu oldu. Onun haricinde gayet keyifli, konforlu, rampalarda üzmeyen, yani hiç sıkıntısız, sorunsuz bir yolculuk oldu. İnşallah devamı da olur. Toplamda da yolculuklarımıza bakalım. 1179 kilometre olmuş. Yani buradan aldığımı hesaplamaya kalkarsak kilometre başı 1.9 TL'ye falan geliyor. Yani ZES falan pahalı biliyorsunuz. Tesla'dan doldursaydım 1.5, 1.6, 1.7'ye geliyordu. Olsun, çok önemli değil yani. Ben zaten %90 evden dolduruyorum. O yüzden pek bir problem olmuyor. Benim size tavsiyem evde şarj imkanınız var ise kesinlikle ve kesinlikle bir dakika bile düşünmeden elektrikli araca geçiş yapın. Yine yoldan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Bursa'yı geçtik. Gemlik'e doğru geliyoruz. 230 kilometre yol olmuş. %13 şarjım kalmış. Bir lavabo ihtiyacı vereceğiz. Non-stop gidiyoruz. O lavabo ihtiyacında da artık olduğu kadar Sakarya'ya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi hiç bir zorluğu yok. Maliyet olarak da benzinden düşük. Şu içten yanmalılar benden yavaş gidiyor. Bugün hep sol şeritteydim yani. Ortalama yakıtım 20 kilowattmış. Normal yani bu hızlara 20 kilowatt hiçbir şey değil. MG'ler yakıyor normal kullanımda 17-18. Yani bu cüssede bir arabanın bu hızlarda 20 kilowatt yakması zaten mucize. Görüyorsunuz farlarda adaptifler çok güzel çalışıyor. Şurayı perdeledi mesela. Bayağı rüzgarlı hava, yine de keyifli bir yolculuk oluyor.
6-7 dakika sonra şarja takarım, bir lavabo ihtiyacım. Çay içeriz, ayaklarımızı dinlendiririz. Ondan sonra eve varmış oluruz. Gemlik'te şarja taktık. 171 kilowatt basıyor şu an. Kimse de yok. Mis. Hemen şuradan <clears throat> kahvemizi alıp <clears throat> yallah yola devam. Bakayım. Arkadaşlar bu istasyona %10 şarj ile girdim. Hiç dikkat etmeden kullandım. Tam 290 kilometre yol yapmışım. Ortalama 20 kilowattla gelmişim. Öyle acayip tutarsız yakıyor araba. Yakıtı falan gayet güzel. Bu hızlarda bu yakıt mükemmel bir değer. Yine burada az bir şey şarjımızı doldurup eve go go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şarj bir anda 93 wattlara düştü. 5 dakika kalmış. Yalnız ben geldiğimde burası bomboştu. Maşallah bereketli gelmişim yani. Kimse yoktu. Bir tek ben vardım. Şimdi full. 20 dakika geçti. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hayırlı geceler. Eve gelmiş durumdayız. Hemen yakıt değerlerini size gösterip uykuya geçeceğim. Biraz yoruldum. Bodrum dönüş 700 kilometre, 706 kilometre olmuş. 165 kilowatt saat yakmışız. Yolculuklardan toplam 162 kilowatt enerji tüketmişiz. Takribi ortalama 180 kilowatt almışızdır. Enerji olarak 180 kilowatt ortalama hep Tesla ile doldurdum. Bir kere farklı bir firmadan doldurdum. En yakıttan. Ve ortalaması 10 lirayı bulmaz ama 10 lira desek yani 1700 lira Yani 162 kW çarpı 10 1700 lira ama hesaplarıma göre 1900 liralık falan yakıt almışım. Yani 1500 kilometrede 1900 yakmış ama buradaki enerjiye göre hesaplarsak yanıltıyor maalesef. Çünkü burada aldığı enerjiyi istasyonda %10 daha fazla gösteriyor. Onu bir önceki videoda size göstermiştim. Onu tam çözemedim. Klimayı falan ortalama yakıta yansıtmıyor herhalde. Son şarjdan sonra da biraz şey doldurmuşum. Yanlışlıkla fazla doldurmuşum. Kahve alıp gelene kadar araba dolmuş yani. Bana 5 dakikalık şarj yetiyordu aslında. Hatta şarj etmesem de oluyordu da ben geç kaldım diye hızlı geleyim dedim. Yani Gemlik şarj istasyonundan buraya 138 kilometre olmuş. Toplamda 20 kilowatt yakmışım. Yani 138 kilometrede 180 TL falan yakmış. Ortalaması da 14.3. Ama gayet keyifli bir yolculuktu. Hiç üzmedi, hiç yormadı. Gıkını çıkartmadı. Bir şarj problemim hiç olmadı. Sadece neresiydi orası ya? Akhisar Supercharger İstanbul yönü full doluydu. Millet kamp sandalyesi kurmuş. Ben de Akhisar girişinde bir köfteci biliyorum. Bir baktım orası şarj istasyonu da var orada. Bir baktım orası 7 kilometre. 10 dakika gözüküyor. Burada dedim bir saat sıra bekleyeceğime. Gittim Akhisar'da hem şarjımı doldurdum hem yemeğimi yedim. Aa işte bir şey kaybetmedik. Gayet keyifliydi. Bu da böyle bir yolculuk. Part 2 olarak yayınlayacağım bunu da. Herkese keyifli sürüşler diliyorum. Bir de bu Tesla alacağına yani alacaklı gibi sürekli burada bir uyarı. 2-3 güne icra koymazlar inşallah. Şarj ücretini alamamış. Sürekli ekrana bınk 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 bınk. Şarj ödenmedi. Bakiyeyi kontrol edin. Bilmem ne. Ya vereceğiz işte daha bir bekle yolculuk bitsin yani. Hayal etti. Hayırlı geceler arkadaşlar.